Eski zamanlarda uzak bir şehirde bir pazar kurulurdu. Bu pazarda her şey satılırdı. Altın, kumaş, baharatlar. Bu pazarda, büyük dükkanların arasında, mütevazı yerinde yüzükler ve bilezikler yapan bir kuyumcu küçük bir dükkanda otururdu. Zengin değildi ama dürüsttü. Her müşteri, onun ağırlıkta veya metalde hile yapmadığını bilirdi. Her sabah şafak vaktinde dükkanını açar. Küçük lambasını yakar ve elleriyle çalışmaya başlardı. İnsanlar yanından geçer, bazıları selam verir, bazıları bir şeyler satın alır ve bazıları da fiyat sorup yollarına devam ederdi. Bir gün küçük bir gümüş parçasına çekiçle vururken, dükkanına yaşlı bir adam geldi. Giysileri yırtık pırtıktı. Zorlukla yürüyordu. Beli bükülmüştü ve asası elinde titriyordu. Sessizce dükkana girdi ve kuyumcunun önünde durup uzun süre ona baktı. Kuyumcu başını kaldırdı ve dedi ki, "Buyurun amca, ne istersiniz?" Yaşlı adam yırtık cebinden, ne parıltısı ne de güzelliği olan küçük siyah bir taş çıkardı. Onu masanın üzerine koydu ve kısık bir sesle dedi ki, "Bu taştan bir yüzük yapmanı istiyorum." Kuyumcu şaşırdı. Taşı eline aldı, evirip çevirdi ve dedi ki, "Amca, bu taşın hiçbir değeri yok. Neden bundan bir yüzük yaptırmak istiyorsunuz? Size bundan daha iyi taşları daha ucuza verebilirim." Fakat yaşlı adam inatla başını salladı ve dedi ki, "Hayır, ben bu taşı istiyorum. Sadece bunu bir yüzük yap, ben de sana tüm ücretini ödeyeceğim." Kuyumcu yaşlı adamın gözlerine baktı ve onlar da tuhaf bir şey gördü, derin bir hüzün ya da belki anlayamadığı eski bir korku. Dedi ki, "Tamam amca, yapacağım. Ne zaman almak istersiniz?" Yaşlı adam dedi ki, "Üç gün sonra, inşallah. O zaman gelip ödemesini yapacağım." Sonra eğilerek dükkandan çıktı, ayaklarını sürüyerek yavaşça uzaklaştı. Kuyumcu, taşın özel bir değeri olmamasına rağmen yüzük üzerinde büyük bir özenle çalıştı. Taşı yonttu, temizledi ve sade bir gümüş çerçeveye yerleştirdi. Tamamlandığında, yüzüğü küçük bir kutuya koydu ve yaşlı adamın gelmesini beklemeye başladı.
İlk gün geçti. Yaşlı adam gelmedi. İkinci günde geçti. Ortada görünmedi. Üçüncü gün öğleden sonra pazarda aniden bir çığlık duyuldu. Kuyumcu dışarı çıktığında insanların bir yerde toplandığını gördü. Yaklaştığında aynı yaşlı adamın dükkanının önünde yerde ölü yattığını gördü, gözleri açıktı. Pazarın bekçileri hemen geldi ve insanlara sordu. Bir adam, onun yürürken aniden düştüğünü söyledi. Bekçiler yaşlı adamın cesedini alıp bilinmeyen bir yere götürdüler. Kuyumcu dükkanına geri döndü, adını bile bilmediği yaşlı adam için tuhaf bir hüzün hissediyordu. Yüzüğü küçük bir çekmeceye koydu, kapattı ve içinden şöyle dedi. Allah ona rahmet eylesin. Zavallı adam yüzüğünü alamadan öldü. Birkaç gün geçti. Sıcak bir öğleden sonra, dükkanına şık giysiler giymiş ve arkasında üç muhafız duran bir adam girdi. Yüzü dolgundu. Dükkana uzun süre kibirle baktı ve yüksek sesle dedi. Yaşlı bir adam için bir yüzük yapmıştım. Kuyumcu ayağa kalkarak dedi, evet, siz kimsiniz? Adam dedi ki, ben onun tek oğluyum. Babam vefat etti, Allah ona rahmet eylesin. Yaptığın o yüzük benim hakkım çünkü o benim mirasım. Onu bana şimdi ver. Kuyumcu çekmeceyi açtı, yüzüğü çıkardı ve ona uzatarak dedi ki, buyurun, ama adam elini uzatmadı. Yüzüğe uzun süre baktı, sonra dedi ki, onu masaya koy. Yüzüğü dikkatlice kaldırdı. Gözlerinin önünde çevirdi. Sağına soluna baktı. Her yönden inceledi. Ve sonra onu cebine koyup hiçbir şey demeden gitti. O gece kuyumcu dükkanını kapattı ve küçük evine gidip uyudu. Aniden kapının şiddetle çalınmasıyla uyandı. Kapıyı açtığında karşısında dört muhafızın durduğunu ve arkalarında da o zengin adamın olduğunu gördü. Muhafız, bizimle gel, dedi. Hırsızlıkla suçlanıyorsun. Kuyumcu panikle sordu. Hırsızlık mı? Bir şey çalmadım. Zengin adam bağırdı. Bana verdiğin yüzük sahte. Babam içine değerli bir taş saklamıştı ve sen onu çaldın. Kuyumcu, bu bir yalan, yüzüğü yaptın ve ona dokunmadım bile, dedi. Muhafız, sus, dedi. Hakimin önünde konuşacaksın. Onu yalınayak sürüklediler.
Karısına veda etme şansı bile vermediler. Karanlık yollardan geçerek onu hakimin büyük sarayına götürdüler. Saray yüksek duvarlarla çevriliydi. Hakim yüksek bir sandalyede oturuyordu ve yanında o zengin adam durmuş, kulağına fısıldıyordu. Hakim elini kaldırdı ve kuyumcuya dedi: Yaklaş. Kuyumcu titreyerek yaklaştı. Hakim dedi: Beyefendi, babasının yüzüğünü çaldığını söylüyor. Sen ne diyorsun? Kuyumcu, efendim, dedi. Ben fakir ama dürüst bir kuyumcuyum. Yüzüğü bana söylendiği gibi yaptım. Yaşlı adam bana sadece siyah bir taş vermişti. Ben de onu gümüş bir çerçeveye koydum. İçinde kıymetli hiçbir şey yoktu. Zengin adam öfkeyle bağırdı, yalan. Babamın o taşın içine sakladığı nadir ve değerli bir taşı vardı ve bu kuyumcu onu çaldı. Kuyumcu dedi ki, Allah'a yemin ederim ki değerli bir taş görmedim, sadece sıradan siyah bir taştı. Hakim masaya vurup yeter dedi. Ben bu saygın kişiyi yıllardır tanırım. O dürüsttür. Kim tanır ki seni, fakir kuyumcu? Değerli taşı kesinlikle sen çaldın. Ya itiraf edip değerli taşı geri ver ya da bedeli olan yüz altın dinar öde. Kuyumcunun beti benzi attı. Dedi ki, efendim, benim on dinarım bile yok. Ben masumum. Allah şahit. Ama hakim elini sallayıp muhafızlara seslendi. İtiraf edene veya ödeme yapana kadar onu zindana atın. Onu sürükleyip küçük, soğuk, karanlık ve pis kokulu bir zindana attılar. Zemin nemliydi ve tavandaki ince bir çatlaktan hafif bir ışık sızıyordu. Yere oturdu. Dizlerini göğsüne çekti ve ağlamaya başladı. Bir yalan yüzünden mahvolan karısını, dükkanını ve hayatını düşünüyordu. İlk gün geçti. Kimse gelmedi. İkinci gün bir muhafız ona bir parça kuru ekmek ve kirli su verdi. Üçüncü gün iki muhafız geldi. Ona sopalarla vurdular ve itiraf et, rahat edersin dediler. O ben masumum dedi. Ona daha çok vurdular ve kanlar içinde bırakıp gittiler. Dördüncü gece, bir köşede sessizce hıçkırırken, aniden diğer köşeden alçak bir ses geldi. Neden ağlıyorsun?
Panikle doğruldu. Kapı demirle kilitliydi. Biri nasıl girmiş? Karanlığa bakınca, sanki en başından beri orada oturuyormuş da şimdiye kadar onu görmemiş gibi bir dervişin gölgesini fark etti. O yırtık pırtık, toprak rengi bir elbise giymiş ve başına eski, beyaz bir bez sarmış yaşlı bir dervişti. Gözleri karanlıkta hafif korlar gibi parlıyordu. Kuyumcu titrek bir sesle dedi ki, "Sen kimsin? Buraya nasıl geldin?" Hemen cevap vermedi. Küçük bir toprak kase tutan elini yavaşça uzattı. Bir kuyudan gelen yankı gibi alçak bir sesle dedi ki, "Bu suyu iç. Korkma, Allah'a güven. Burada daha fazla kalamayacaksın." Kuyumcu yüzüne bakmaya çalışıp sordu. "Sen kimsin? Seni buraya biri mi gönderdi?" Dedi ki, "Ben sadece Allah'ın aciz bir kuluyum ve bana yapmam gereken bir görev verildi." Kuyumcu dedi ki, "Benden ne istiyorsun?" O dedi ki, "Senden bir şey istemiyorum. Seni bu zindandan kurtarmaya geldim." Sonra kaseye daha önce hiç görmediği berrak bir su doldurdu. Karanlıkta sanki sıvı bir ışıkmış gibi parlıyordu. Kaseyi ona uzattı ve dedi ki, "Yarısını iç ve geri kalanını zindanın zeminine dök. Soru sorma." Sehri titreyen ellerle kaseyi aldı ve içti. Su soğuk ve tatlıydı. Onun kalbini canlandırdı. Sonra suyun kalan yarısını, denildiği gibi, yere döktü. Teşekkür etmek için başını kaldırdığında, o gitmişti. Onu aradı, seslendi ama kimse yoktu. Şaşkınlık içinde oturdu. Bu bir rüya mıydı? Ama kase hala elindeydi. Sonra şiddetli bir yorgunluk hissetti ve uyuyakaldı. O gece yarısı, mahalle sakinleri zengin adamın evinden gelen şiddetli çığlıklarla uyandılar. İnsanlar kapıları ve pencereleri açtıklarında, adamın sokakta durup bağırdığını gördüler. "Su, su, evim batıyor." İnsanlar evine gittiler. Ama hiç su bulamadılar. Her şey kuruydu. Dediler ki, "Hiç su yok efendim, ev kupkuru." Ama o bağırmaya devam etti. "Siz göremiyorsunuz. Odayı su basıyor, duvarlardan kırmızı sular akıyor." İnsanlar dediler ki, "Belki bu bir rüyadır. Gel seni yatağına götürelim." Onu zorla eve götürdüler ama sabaha kadar bağırmaya devam etti. Sabah olur olmaz adam koşarak hakimin yanına gitti. Yüzü solgun, gözleri kırmızıydı. İzinsiz olarak hakimin huzuruna çıktı ve dedi ki, O zehriyi derhal hapisten çıkarın. Hakim şaşkınlıkla sordu, neden? Onun çaldığını söylemedin mi? Dedi. Evet ama dün gece evimde anlayamadığım garip şeyler oldu. Hakim sordu. Ne oldu? Adam korkmuş gözlerle etrafına bakınarak cevap verdi. Su gördüm, yerden bir sürü su çıkıyordu. Ve odamın köşesinde duran bir derviş gördüm. Bana bakıyordu ama konuşmuyordu. Hakim güldü ve dedi ki, belki de bu korkunç bir rüyaydı. Adam dedi ki, hayır, eminim. Bence o zehrinin bununla bir ilgisi var. Onu çıkarın ve sorun. Hakim dedi ki, pekala. Onu çağırırım ama itiraf etmedikçe veya ödeme yapmadıkça onu serbest bırakmam. Zehri zindandan çıkarılıp hakimin salonuna getirildi. Dayak ve açlıktan zayıf düşmüştü. Ama gözleri berraktı. Hakim dedi ki, bu son şansın. Çaldığın o değerli taş nerede? Zehri alçak sesle dedi ki, ben bir şey çalmadım. O değerli taş hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Benim yaptığım yüzükte basit bir siyah taş vardı. İçinde gizli hiçbir şey yoktu. Aniden Zehri'nin sesi o kadar yükseldi ki bütün salon çınladı. Hakim panikle ayağa kalktı ve sordu. Bu da ne? Neler oluyor? Muhafızlar şaşkınlıkla birbirlerine baktılar. Zehri'nin kendisi de şaşırmıştı. Bağıran o değildi. Alçak sesle konuşmuştu ama sesi gökten inen bir nida gibi yayıldı. Zengin adam yerinden fırlayarak bağırdı. Bu zehri bana iftira atıyor. Onu cezalandırın. O anda salonun kapısı açıldı ve içeri bir derviş girdi. Gri bir elbise giymişti ve ince bir sopaya dayanarak yürüyordu. Yavaşça salonun ortasına gelip durdu. Herkes uzun süre sessiz kaldı, muhafızlar bile kımıldamadı. Sadeliğine rağmen onda garip bir heybet vardı. Hakime baktı ve alçak ama net bir sesle dedi ki, Ey hakim, sen insanlar arasında hüküm verirsin ama sadece zenginleri dinler, fakirlere kulaklarını tıkarsın. O adalet değil, dedi hakim endişeyle. Sen kimsin ki böyle konuşuyorsun? Diye sordu. Ben, hakikati unutanlara satan kişiyim. Sonra zengin adama dönüp dedi ki, Babanın yüzüğe değerli bir taş sakladığını söylüyorsun. Ama yalan söylüyorsun. Baban sana hiçbir şey bırakmadı çünkü senin açgözlülüğünü biliyordu. Elbisesinin altından küçük bir yüzük çıkardı. Taşı, tam olarak Zehri'nin yaptığı siyah taştı. Yüzüğü herkesin önünde kaldırdı ve dedi ki, "Bu gerçek yüzük. Baban Zehri'ye sahte taşı verdi çünkü senin ona göz dikeceğini biliyordu. Gerçek yüzüğü bana verdi ve dedi ki, eğer oğlum bunu isterse, o gerçeği söyleyene kadar ona verme." Hakim bu manzarayı gördü ve uzun süre sessiz kaldı. Sonra dedi ki, "Bu kuyumcuyu derhal serbest bırakın, o masumdur." Zengin adama baktı ve dedi ki, "Ve malın mülkün araştırılacak. Belki başka yalanlar da söylemişsindir." Derviş kapıya döndü ve dedi ki, "Gerçeği duymaya altın gerekmez. Tek gereken korkusuz bir kalptir." Sonra hükümdarın gözlerine baktı ve dedi, "Ve sen, insanlar arasında hüküm veren, eğer sadece zenginleri dinlersen, bir gün gerçeğin sesine tamamen sağır olursun. Ne malın ne de makamın hiçbir şeye yaramaz. Unutma, adalet saraylarda değil, vicdanlardadır." Yavaşça kapıya doğru ilerledi. Hiçbir muhafız onu durdurmaya cesaret edemedi. Kapıyı açtı ve sokağa çıktı, ta ki kalabalığın içinde kaybolana kadar. Kuyumcu, hükümdarın evinden serbest bırakılarak çıktı. Dışarıda onun sesini duyan insanlar onu bekliyordu. Sevinçle sloganlar attılar, onu omuzlarına aldılar ve evine kadar götürdüler. Karısı onu görünce ağlamaya başladı ve ona sarıldı. Komşular tebrik etmeye geldi ve herkes ondan hikayeyi soruyordu. Yüzük parmağında kaldı. Ona uzun süre baktı. Sonra onu o yaşlı adamın mezarına götürmeye karar verdi. Akşam mezarlığa vardı. Mezar sadeydi, ne bir işareti ne de bir adı vardı. Mezarlığın yanına oturdu ve alçak sesle dedi ki, "Ey amca, Allah sana rahmet etsin. Sen öldükten sonra bile beni kurtardın." Mezarlığın yanına küçük bir çukur kazdı, yüzüğü içine koydu ve üzerini toprakla örttü. Ertesi gün dükkanına geri döndü ve açtı. Ama bu sefer her yerden insanlar ona gelmeye başladı. Şöyle diyorlardı: "Biz dervişin kurtardığı o dürüst kuyumcudan alışveriş yapmak istiyoruz." Dükkanı meşhur oldu. Ticareti gelişmeye başladı. Ama o hep aynı sade ve dürüst kaldı.
Ne hiç aldattı ne de yalan söyledi. Zengin adamın mal varlığı araştırıldığında, yalan ve sahtekarlıkla fakirlerin topraklarına el koyduğu ortaya çıktı. Bütün mal varlığı elinden alınıp gerçek sahiplerine iade edildi ve aşağılanarak şehirden kovuldu. Birkaç yıl sonra yalnız, fakir ve kimsesiz olarak öldü. O günden sonra şehir halkı, gerçeğin zaferinin gecikebileceğini ama asla yenilmeyeceğini öğrendi. Zulüm ne kadar büyük olursa olsun, sonu yıkımdır. Ve eğer bir hükümdar zayıfın sesini duymazsa, bir gün bütün seslere sağır olur. Bu dünyada yalancıları ortaya çıkaran ve doğruları koruyan gizli bir mahkeme olduğunu da öğrendiler. Ve gerçeğin, toprağın altına gömülse bile asla ölmediğini. Bir gün büyük bir ağaç olur ve gölgesi her mazlumu korur. İşte bu bizim kadim kıssamızdı. Sevdiklerinize anlatın ve doğruluk yolunda yürümek için dua edin. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam getirmeyi unutmayın. Bu hikayeden ne öğrendiğinizi yorumlarda paylaşın. Bu hikayeyi hangi şehirden dinliyorsunuz? Bu hikayeyi beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere, şimdilik Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.